Amerikan polislerine karşı bunu yapmayın arkadaşlar. Amerikan polisleri sizi bu konuda affetmez, kimseyi affetmez. Şimdi ne demek istiyorsan dersen hemen anlatayım. Birazdan bir video izleyeceğiz sizle. Videoda bir tane şüpheli bir tane adamı silahıyla beraber soyuyor. Arabasını ondan çalıyor ve kaçıyor. Ondan sonra polisler bu kişiyi yakalıyor ve ondan sonra sonu iyi olmayan bir şey. Şüpheli için iyi olmayan bir şey oluyor. Hiç uzatmadan direkt videoya dalalım. Birkaç yorum yapacağım. Bakayım sizler neler düşünüyorsunuz. Hadi başlayalım. Evet, burada görüyoruz arkadaşlar. Şüpheli. Bak adam arabasının içerisinde oturmuş. Ben bunu e, <laughs> her zaman söylüyorum ve ben şahsen yapıyorum. Abi arabanın içerisinde otururken ya da bir yerde otururken etrafını sürekli kolla ya. Yani koyun olma. Tamam mı? Çünkü böyle kurtlar geziyor etrafta. Belli. Adam arabasının içerisinde oturmuş. Bunu hepimiz yapmışızdır ve yapıyoruzdur da. Ben şahsen bir yerde oturduğum zaman telefonda uğraşırken birkaç şeyle her böyle birkaç saniye böyle etrafa bakıyorum. Sürekli bunu yapan bir kişiyim. Bu benim tabii polislikten gelen bir alışkanlığım. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Neyin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi suç, yani mağdur olmak hepimizin yani bir ihtimal olan bir şey değil mi? Mağdur olma ihtimali hepimizin var. Ama bu ihtimali azaltabiliriz. Radarlarımız sürekli açıksa. Bunu unutmayın. Neyse, adam arabasının içerisinde oturuyor ve <sighs> bu şüpheli adamın yanına gidiyor. Silahıyla arabasını soyuyor. Silahını çekti. Kapıyı açtı. Silahını doğrultuyor. Ve adam yolcu tarafından çıkacak bak. Direkt çıkıyor. Burada tavsiyem kaç arkadaşlar. En iyisi kaç. Şimdi elinde silah var, ateş açabilir sana. Telefonu direkt çıkartıyor. Bırak abi o telefonu ya. Tam polisi arayacaksın. Kaç. Polisler arabayı buldular.
Get out of the car now! Hands up!
Evet arkadaşlar. Araba burada. Arabanın içerisinde iki kişi var. Bir şoför var. Bir de tabii ön yolcusu var. Bu gördüğünüz e, turuncu tüfek e, biber gazı tüfeği arkadaşlar. Ya biber gazı atıyor işte, bir de bunun plastik mermisi falan da var. Göz yaşartıcı bombası onlar da var. O, o tüfek. E, tabii burada ben şahsen tavsiye etmem ve polis de hemen direkt onu bıraktı. Arabanın üzerine bıraktı. Gerçek silahını çekti. Burada görebiliyoruz. Arabadan çık diyor. Ellerini kaldır, arabadan çık diyor.
Hands up! Hey! Hey! One at a time. Put keep your hands up.
Tek tek diyor.
Driver, keep your hands up.
Şoför ellerini kaldır diyor.
Hey, want to get the driver out? Hey, hey,
Görüyorsunuz arkadaşlar, bazılarınız sorabilir neden polisler etrafını sarmamış diye. Çünkü burada herhangi bir çatışma olursa çapraz ateş olmasın diye polisler öteki tarafta değil. Şurada olabilir, şurada olabilir ama arkasında olması direkt iyi değil.
passenger.
Get the driver out first.
Şimdi göreceğiz.
I got you.
I, I got, hey, I got commands. Driver, driver.
Hold on, hold on. Everybody hold. Everybody hold.
Burada çok güzel bir şey oluyor arkadaşlar. Polisler koordine yapıyor aralarında. Bak hiçbir tane polis arabaya saldırmıyor. Çünkü arabanın içerisindeki kişiler silahlı mı değil mi bilmiyorlar. Zaten alınan raporlara göre adam silahla bu arabayı soydu. Silahla arabayı soyduğuna göre demek ki o arabada muhtemelen bir silahın olduğunu düşünmek normaldir, mantıklıdır. Polisler direkt arabaya gitmiyor. Bu güzel. Birbirleriyle konuşuyorlar. Bu da çok güzel. Bir organize yapıyorlar. Ve ona göre sistematik bir şekilde olayı kontrol altına almaya çalışıyorlar. Kendilerine karşı e, tehlikeyi çok e, ciddi bir şekilde azaltıyorlar bu şekilde.
You take control of the driver here. We're just gonna hold. Nobody else talk.
Copy. Driver, step
Çok güzel. Orada bir tane polis öteki polislere bir komuta verdi. Dedi ki biz hepimiz diyor silahlarımızla kolluk vereceğiz. Sen şoförü dışarı çıkart ve sadece bir kişi konuşacak. Kimse konuşmasın dedi. Bu çok önemli arkadaşlar. Ben polislik yaparken biz bir araba durduruyorduk bu şekilde. Soygun yapmış, bilmem ne yapmış, cinayet falan derken üç beş tane polis arabası böyle etrafını sarıyorduk. Hepimiz arabamızdan çıkıp silahlarımızı doğrultuyorduk. Ve hepimiz bağırıyorduk. Bunu yap, şunu yap, yere yat, kalk, dans et, bilmem ne. Hepimiz bağırıyorduk. E, ister istemez kişi neyin ne olduğunu da bilmiyor. Bir de hem bizi anlayamıyor. O yüzden bir kişinin konuşması çok önemli ve burada o komutayı o polis verdi, çok iyi.
out of the vehicle with your hands in the air. Driver. Driver.
Step out of the vehicle.
Give me a forty over there with him.
You got lethal?
I got lethal.
Keep your hands up.
Evet. Komutayı verdi. Şoför dışarı çıktı. Ellerin havada falan muhabbeti. Öteki polis dedi ki senin elinde diyor lethal ne demek arkadaşlar? Gerçek tüf, silahla kolluk veriyorsun bana değil mi? Ötekiler evet veriyoruz dedi. O yüzden eline şeyi aldı. Neydi ismi? Ee, biber gazlı tüfeği aldı. Yani gerekli mi gereksiz mi durumuna göre değişiyor. Şahsen ben orada şu anda herhangi bir şekilde gerçek silahımı bırakmazdım. Çünkü daha neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Ama neyse yeterince kolluk var. Devam ediyoruz.
Walk towards me.
Bana doğru yürü diyor.
Turn around, turn around. Gun! Gun! Drop down to the ground
Evet arkadaşlar şimdi göreceğiz. Amerika'da bunu yapmayın dediğim kısım. Amerikan polislerine karşı bunu yapmayın, e, yapmayın dediğim kısmı şimdi göreceğiz. Polislik de budur arkadaşlar. Bir tane bu polis görüyor, ellerini kaldır diyor. Ellerini kaldırmasının sebebi arkadaşlar genelde ellerimizi kaldırdığımız zaman bizim tişörtlerimiz de kalkıyor, ceketimiz de kalkıyor. E, kemer kısmımız daha da kolay gözükebiliyor falan ve aynı zamanda elleri aşağıda olmuyor. Tehlike olayını daha da azaltıyor. Buradaki polis diyor ki silah. Silah görüyor. Adamın direkt önde bir silah var. Ve öteki polisleri uyarmak için silah diyor. Bakalım. <laughs> Evet. Silah diye bağırdı. Drop down to the ground now. Bu ne demek arkadaşlar? Drop down to the ground now. Hemen yere uzan dedi polis. Şahsen burada polislerin herhangi bir suçu yok bu arada. Yani polisler burada tamamıyla e, yasal bir şekilde işlerini yaptılar. Ama ben bir polis olsaydım orada şahsen o durumda ben direkt yere uzan demezdim. Ellerin kalka, ellerini indirirsen seni vururuz derdim. Ben şahsen. Drop down to the ground now dediği zaman hemen yere düş, yere at kendini muhabbet dediğin zaman bence bu geri zekalı eleman silahı yere at diye düşündü polislere. Ama şimdi hemen yorum kısmında abi ne ya falan filan e, polisler zaten e, şöyle söylediği için onu öyle sandı, ondan dolayı falan bu olay oldu. Hayır arkadaşlar. Amerika'da herkes bunu bilir. Senin elinde silah var. Silah elinin üzerine attığın zaman vurulursun. Bu bir gerçek. Amerika Birleşik Devletleri bu. O yüzden ben videonun başında bunu Amerikan polislerine karşı yapmayın dedim ya. Benim şurada silahım olsun şu anda. Ellerim bu şekilde, polis bana dese ki silahı al at yere. Hayır abicim, ben o silaha dokunmuyorum. Ellerim kalkık, sen kendin al. Ben bunu bu şekilde yaptığım sürece bana sıkmazlar abi. Bak Amerikan polisleri biz şu şekilde kaldığım sürece biz sana ateş etmeyiz. Bu bir gerçek. Ama bu durumda eleman ne yapıyor? on tane tüfek silah doğrultmuş kendisine. Elini silahına atıyor. Senin orada silahı yere atma niyetin mi var? Ya da çıkartıp polislere kullanma niyetin. Bunu düşünecek zaman yok abicim. Bunu yaptığın zaman sana ateş açılır Amerika'da. Bunu yapmayacaksın işte. Burada bu kişinin yaptığı hata bu. Ve bu olay oluyor. Ve arkadaşlar kişi yere düştü. Polisler tarafından e, müdahale yapıldı ve bu müdahaleden dolayı hemen etkisiz hale geldi. Silah aldıkları zaman polisler bakıyor ki bu silah bir boncuklu te- tabanca. Gerçek tabanca bile değil ve şahıs olay yerinde ışıkları kapanıyor. Güle güle oluyor. Öteki arkadaş herhangi bir şey olmuyor arabanın içerisinde ve o da e, polisler tarafından gözaltına alınıyor. Ve olay bu kadar. Şimdi sizler neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Polisler haklı mı haksız mı? Ben bu işi yapmış bir insan olarak polisler yüzde yüz haklı. Sadece burada e, kötü olan şey hani polis yere yat dediği şekilde kişi silahı yere at gibi anladı. Hiçbir polis Amerika'da silah al yere at demez. E, ve sen bir suçlu olarak silahını herhangi bir şekilde eline atmamalısın. Ben açık açık söylüyorum. Her şeyi bir yana bırakalım arkadaşlar.
Abicim bir silahla gidip insanları soyma. Sonra vurulduğun zaman ağlama polisler hata yaptı diye ya da başka birisi hata yaptı diye. Geri zekalı yapan sensin. Aldın silahı, gittin milletin anasına, babasına, kardeşine, abisine doğrulttun yüzlerine. Seni öldürürüm lan, çık arabadan dedin, arabalarını soydun. Bunu yapıyorsan o zaman vurulduğun zaman da ağlama. Kimse ağlamasın. Olay bu. Bakayım sizler neler düşünüyorsunuz? Aynı fikirde misiniz değil misiniz? Tekrar diyorum, ben kimsenin vurulmasını isteyen bir insan değilim. Ama bu gibi durumlarda herhangi bir tehlike sergileyeceksen mağdurlara, yani masum insanlara, polislere, o zaman ya sen ya ben muhabbetinde her zaman seçenek sensindir. Yani böyle düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Neyse arkadaşlar, tabii ben bu videonun yorumlarını nasıl yapıyorum? Yıllarca Amerika'da şehir polisinden eyalet polisine, eyalet polisi olay yeri inceleme dedektifliğinden federal istihbarat ve soruşturma seviyelerinde görevler yaptım. Ve tabii çok tecrübeler, eğitimler aldım. Ondan dolayı bu tür yorumları sizlere yapabiliyorum. Umarım bu yorumlar e, sizlere faydalı e, geliyordur. Yorumlarım hoşunuza gidiyordur. Eğer Instagram kullanıyorsanız Amerikali Aynasiz Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Discord Amerikali Aynasiz. Orada sohbet muhabbet ediyoruz. Güzel geçiyor. Twitch Amerikali Aynasiz canlı yayınlar açıyorum. Bayağı keyifli geçiyor. Sohbet ediyoruz, video izliyoruz, oyun oynuyoruz. Ve aynı zamanda Twitter'da kullanıyorum Amerikali Aynasiz ve TikTok Amerikali Aynasiz. Neyse, bir videomu daha izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.